Horoz ve ailesi. Bu bizim güçlü horozumuz. Tavuğu ve civcivleri. Gördüğünüz gibi sayın izleyiciler, horoz ailesi yuvasında mutlu. Pek de mutlular. Gördüğünüz gibi bir aile. Bir horoz, bir tavuk ve sekiz tane yavruları. Mutlu aile tablosu. Gördüğünüz gibi gayet iyi geçiniyorlar. Suları burada, yemleri burada. Şimdi deşiniyorlar ki kümesin içinde bitlerini ayıklasınlar. Anneleri onlara tozda deşinmeyi, debelenmeyi öğretiyor. Bunu yapmaları kanatlarının ve tüylerin arasındaki bitleri, işte haşeratları boğar, öldürür. Onun için tavuklar deşinirler. Tüylerin arasında bol bol toz alırlar. Bak, yavruları da öğreniyor bu işi. Onlar da annelerini taklit ediyorlar. Başta anneleri onlara öğretici. Baba da onlara göz kulak oluyor. Gerçi kümesin işte güvenlik içindeler ama gene de bir babaya ihtiyaçları var. Mutlu aile tablosunu tamamlayan baba, anne ve çocuklar. İşte çekirdek aile bu. Ama bunlar çok çocuk yapmakla meşhur tavuklar. sekiz tane civcivleri var. sekiz tane çocukları var. Hadi bakalım. Civ, civcivlerin yanına hadi. Git çocuklarını koru. Horoz efendi, horoz efendi. Biraz git bakalım oraya. Oraya benden korkma. Civcivlerin yanına git. Bile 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 bile. Bile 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 bile. Hadi. Korkma, korkma, korkma. Panikleme. Tamam, ben bir şey yapmıyorum. Sen civcivlerine bak. Anne daha saldırgandır. Civcivlerini koruma konusunda bak hemen ne yaptı? Bir tehlike karşısında hazır ola geçti ve saldıracak bana. Ben vazgeçtim sana, hiç civcivlerine dokunmam. Tavuk, tavuk hanım. Horoz Bey, önce seni saldırman gerekmez mi? Ama ana duyguları daha güçlü olduğu için tavuklar yaklaşan bir tehlikeye karşı savunmaya geçerler. Horoz efendi başka bir şey yapmaz. Korkak. Korkak horoz.
Size iyi seyirler.